Konuğumuz Tirebolu Müftülüğü Din Hizmetleri uzmanımız Sayın Hüseyin Yılmaz hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü Bir Soru Bir Cevap köşesinde sorumuz gıybet nedir? Buyurun hocam.
Gıybet, bir kimsenin gıyabında eleştirmek, çekiştirmek ve hoşlanmayacağı bir nitelikten nitelikle kendisinden bahsetmektir. Buna halk arasında dedikodu da denir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Ey iman edenler! Zannın çoğundan kaçının. Çünkü bazı zanlar günahtır. Birbirinizi gizliliklerinizi araştırmayın. Birbirinizi gıybet etmeyin. Herhangi biriniz ölü kardeşin etini yemek ister mi? Peygamber Efendimiz gıybeti anlatırken gıybet nedir bilir misiniz diye sormuş. Allah ve Resulü daha iyi bilir cevabını alınca gıybet kardeşini hoşlanmayacağı bir nitelikle anmandır diye buyurmuşlar. Sahabe-i kiramın ya bahsettiğimiz nitelik kardeşimizde varsa ne buyurursunuz diye sorunca Peygamber Efendimiz zaten bahsettiğin nitelik kardeşinde varsa gıybet olur. Eğer yoksa iftira etmiş olursun buyurmuşlardır. Allahu Teala herkesin herkese farklı bir özellik, farklı bir imkan, farklı nimetler vermiştir. Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Ayşe validemiz, Peygamber Efendimizin diğer eşlerinden Safiye ile ilgili onun boy kısalığından da bahsederek şöyle şöyle olan Safiye sana yeter ya Resulallah deyince Peygamber Efendimiz ey Ayşe öyle bir cümle kurdun ki bu cümle deniz suyuna atılsa herhalde deniz suyunu ifsad eder, tadını ve rengini bozar buyurmuştur. Gıybet eden kimse kul hakkı yemiş ve büyük günah işlemiş, işlemiş olur. Kul hakkını da kişi kendisi affetmediği sürece Allahu Teala affetmez. Gıybetini ettiğimiz kişiden helallik almalı ve veya helallik almak mümkün değilse kendisine dua etmeli ve kendisi için hayır hasenat yapılması gerekir. Aksi takdirde ahirette kılmış olduğumuz namazların, tutmuş olduğumuz oruçlarımızın veya yapmış olduğumuz hayır hasenat işlerinin sevaplarını gıybet ettiğimiz kişiye vermek durumunda kalabiliriz. Aynı şekilde Eğer verecek sevabımız yoksa kendisinin günahlarını yüklenmiş, yüklenme durumunda kalabiliriz. Bu yüzden kendimiz gıybet etmediğimiz gibi etrafımızdaki, yanımızdaki kişilerin de gıybet etmesine müsaade etmemeye müsaade etmeyelim.